Şeytandandır diyor. Şeriat bir süzgeçtir. Yüce Allah'ı tanıyacaksın. Allah'ı tanımak bilmek marifetullah'tır. Hakikat iç yüzüdür. Olayların iç yüzüdür, zahir değildir. Olay iç yüzüdür. En sonunda artık kemale eriyorsun. Ama ne kadar kemale erersen er yine insanda eksikler oluyor yalnız. Çünkü peygamberler mutlak olarak korunuyor. Mutlak olarak peygamberler korunur. Ama bir veliler mutlak olarak korunmuyor. Çünkü Yüce Allah Azze ve Celle Kur'an'da söylüyor bunu.
Peki şey o zaman Hazreti İsa niye 33 yaşında o zaman?
Görmüş olduğunuz rüyalar, maneviyat, şeriata aykırıysa diyor o atılır. O şeytandandır diyor. Şeriat bir süzgeçtir. Yüce Allah'ı tanıyacaksın. Allah'ı tanımak bilmek marifetullah'tır. Hakikat iç yüzüdür. Olayların iç yüzüdür, zahir değildir. Olayın iç yüzüdür. En sonunda artık kemale eriyorsun. Ama ne kadar kemale erersen er yine insanda eksikler oluyor ha yalnız. Çünkü peygamberler mutlak olarak korunuyor. Mutlak olarak peygamberler korunur. Ama bir veliler mutlak olarak korunmuyor. Çünkü Yüce Allah Azze ve Celle Kur'an'da söylüyor bunu ha.
Peki şey o zaman Hazreti İsa niye 33 yaşında o zaman?
O hikmettir. Her şeyi %100 anlayamayız yani. Allah toplumları farklı şekillerde imtihan eder. Farklı durumlarda imtihan eder. Onda da bir hikmet var yani.
Haklısın.
Hazreti İsa'nın bir özel bir duası da var. Beni ümmeti Muhammed'den eyle. Aslında her peygamberin özel duası var. Allah Hazreti İsa'nın duasını da kabul etmiş bu konu hakkında. Hazreti Musa'nın da özel duası vardı. Beni Hazreti Mehdi yap. Bana da ledun ilmi ver. Allah dedi ya Musa bu senin işin değil. Yani bir söz var diyor. Hiç kimse her işe yaramaz. Herkes yarar bir işe. Yüce Allah Azze ve Celle her insana farklı bir ilim vermiş ha. Kimi sayısal, kimi sözel. Yüce Allah Azze ve Celle mecazen söylüyorum. Dağa bakıyor öyle karnı yağdırıyor. Ayette diyor ya ben kime peygamberlik vereceğimi çok iyi biliyordum. Niçin Hazreti Muhammed'e dedi, Şeyh Muhittin Arabi'de Hazreti Muhammed'e peygamberlik, o hikmet var işte onda. Hakikat var onda yani.
Peki
%100 anlayacaksan dedim bir şey yok. Abi yavaş yavaş dağılalım, bu soru sabaha kadar bitmez.
<laughs> yok sor mesela direkt şeriattan bakmak var, bir de marifetten şeriata bakmak var mı?
Ha anlat, ha anlat, ha anlat. O benim bitmez. Abi önce şeriatla marifet, hakikat birbirini işte dedim ya biraz önce harmanlayacak.
Tamamlamak.
Dünya ile ahiret harmanlayacak. İlimle bilim harmanlayacak. Harmanlamazsan ikisi tek başına da olmuyor.
Peki
Batını de şeriatın şeriattandır. Haşa hakikat şeriattan ayrı değil ki.
evet. Ama şeriat kabul etmiyor.
Şeriat kabul etmiyor değil.
Marifetle hakikati yok yok, hayır hayır, bakanlar diyorum, yok.
Yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. İnsanların
O şey değil ben
o onların kendi problemidir. Şimdi bak, şimdi baba Kur'an'da Yüce Allah ne diyor?
şeriattan bakan marifet hakikati kabul etmiyor.
Ey Muhammed diyor size iki türlü ilim verdim. Bir zahiri, iki batini. Bu Kur'an'da geçen bir ayettir. Önce zahiri yaşayacaksın, sonra batinle şeriatı harmanlayacaksın. Bir tarafın Hazreti Musa olacak, bir tarafın Hızır Aleyhisselam olacak. Bir tarafın İmam-ı Gazali olacak, bir tarafın Seyyid Kutup olacak. İkisini de harmanlayacaksın.
Her şeyi yerinde kullanacaksın.
Kavga etmiyorum.
Bir yerden tek faydalanmamak.
Tabii şimdi sen kalkıp mahkemeye gidersen, hocam hakikat budur. Şimdi sen böyle yaparsan Allah Resulü ne diyor? İnsanların anlamayacağı tarzda konuşursan bu fitne olur. Hakikati, batını yerinde kullanacaksın. Şeriatı da yerinde kullanacaksın. Sen gidip hakime gidersen, hakim bey aslında ben haklıyım. Haklısın ama herkes kalkıp ben haklıyım deyip batını getirirse biz işin içinden çıkamayız.
Onu sen karar vermelisin.
Bu zahir niye vardır? Yerinde kullanacaksın. Yeri gelir Hazreti Musa olursun, yeri gelir Hızır olursun. Her zaman Hızır olmak da fitnedir ha. Yerinde olacaksın, yerinde. Harmanlayacaksın. İlim ile bilimi harmanladığın gibi. Her şeyin bir yeri ortamı farklıdır. İkisini harmanlamadan bu işler olmuyor.
Anladım hocam. Allah razı olsun.
Yani içinde İmam Gazali ile Seyyid Kutup kavga etmeyecek. Benim içimde etmiyorlar. Siz anlayamıyorsa ben ne yapayım? Kavga iyi bir şey değil. Kur'an ayetleri barışıktır. Hablullah'tır. Urvetil bir urvetil vuskadır. Ama sen kalkıp Kur'an ayetlerini kavga ettirirsen o senin problemindir. Şeriatın bir kabahati yoktur. İnsanın günahlarından Yüce Allah sorumlu değildir abi. O kendisi körpelemişse, yanlış tarafa getirmişse onun şahsi fikridir yani. Allah kabul etsin, hayırlı günler abi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
O kitapları okuyacaksınız. O altı kitabı önce şeriatı iyi yaşayın, sonra tasavvufa geçin.
Allah razı olsun.
En sonunda abi. Yerine göre.